Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One'dan herkese merhabalar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Selena Gomez ve Orlando Bloom Los Angeles Havalimanı'ndan ayrılırken görüntülendi. Orlando Bloom'un bir adım önünde olan Gomez'in arkadaşı Alfredo Flores ile birlikte hızlı şekilde yürümesi dikkat çekti. otuz yedi yaşındaki ünlü aktör Orlando Bloom ise giydiği şapka ile adeta kimliğini saklamaya çalışıyor gibiydi. Justin Timberlake kendi web sitesinden yeni yılda yirmi yirmi Experience World Tour adlı etkinliğinin son iki gösterimini yapacağını duyurdu. bir ve iki Ocak iki bin on beş tarihlerinde Las Vegas'taki Grand Garden Arena'da yapılacak olan etkinliğe ilgi oldukça büyük. Kelly Clarkson, Sam Smith'in şarkısı Stay With Me'nin cover'ını yaptı. Clarkson hayranlarına bu şarkıyı çok sevdiğini söyledi. Şarkı konsere gelen kişiler tarafından oldukça beğenildi. Nicki Minaj kendine yeni bir imaj yarattı. Ünlü bir dergiye konuşan Minaj, çok konuşulan son şarkısı Anaconda hakkındaki sorulara bence normal bir şarkıydı dedi. Minaj, doğal saçıma ve doğal makyaj yaptığım günlere geri dönmek istedim. Şu sıralarda kıyafet tercihlerim konusunda yeniliklere başvuruyorum diye ekledi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.